Flash niye attın oğlum? Gel.
Ha.
Gel la gene keseriz bunları, çok ileride.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir mucize.
Ah be.
Benimle gel, gülümse gel.
Harbi nasıl lan? Ne zaman gerekiyor?
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Gel.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı.
Allah.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Kanka yarı can attım Samira'ya. <laughs> Çok iyi.
Yerleşeceğim sımsıkı ben, gel hemen.
Nasıl?
Bekle.
Dal.
Çok geliyor lan.
Yağmur dinmiyorsa, yollar
Eyvah.
Gel Ömer.
bitmiyorsa sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir
O 100 gold mu verdi, yanlış mı gördüm? Master.
Dur. Dur dur dur.
mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Gel atla bakayım.
Mal.
Sen misin ilacım?
Kim ya?
Lan bu kim?
Ben kalbinde bir
Çok korktum.
Harbiden.
kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı.
<laughs> Hile yapma ya. Hile açtı ya.
Sen misin ilacım?
Penta atayım mı bir anda sana?
Ben kalbinde bir kiracı.
Gel bakayım.
Yerleşeceğim sımsıkı ben, gel hemen.
Duvar aç.
Bekle gelsin. Gel duvar bakmaya çalışıyor.
Yok lan fullenmeden olmuyor ya. Kata her türlü kaçacak.
Olmuyor mu?
100 gold veriyoruz kanka. Gel.
Gel.
Benimle gel, gülümse gel.
Olmuyor mu?
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Hadi yap bakayım. Abi.
Sen misin ilacım?
Bomba.
Lan.
Ben kalbinde bir kiracı.
Ölüyorduk.
Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk
Gel.
Bir
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, gel hemen.
Öldü ya.
Aha. Helal.